Geldiğince, teknik imkanlar el verdiğince kendi gözlemlerimizi yapıyoruz. YouTube'a girerseniz yüzlerce amatör teleskop ya da Nikon P900 çekimlerinden oluşan videolar bulabilirsiniz. Yayınlanmış amatör görüntüleri ön yargısız şekilde izlerseniz hem yıldızların hem de gezegenlerin parlak ışık diskleri olduğunu, NASA'nın yayınladığı gibi üzerine ayak basılabilecek yerler olmadıklarını görebilirsiniz. Bugün modern bilimin bize gezegen olarak adlandırdığı gök cisimleri binlerce yıl boyunca gezgin yıldızlar olarak adlandırıldı. Daha önce de söylediğim gibi bu diğer sabit yıldızlar ahenkle Polaris etrafında dönerken sizin gezegen diye bildiğiniz bu gezgin yıldızlar gökyüzünde kendilerine özgü bir hareketle dolaşıyorlar. O nedenle de modern bilim bu hale düşene kadar hep gezgin yıldız olarak adlandırıldılar. Amatör çekimleri incelerseniz de yıldızlara benzediklerini fakat yıldızlardan farklı olarak daha parlak ve daha büyük olduklarını görürsünüz. Görüntülerde izlediğiniz amatör çekimleri NASA'nın CGI fotoğraflarıyla karşılaştırın. Yani açıkça arada çok büyük fark olduğunu göreceksiniz. Yani esas aslında sizin diğer gezegenlere bakmanız gerekiyor. Arkadaşlar, gezegenleri NASA gözlüklerinizi çıkararak incelemeye başlarsanız o zaman aslında gezegenler hakkında gerçekten çok da fazla bir şey bilmediğinizi ve NASA'nın sizi bu konuda nasıl sistematik olarak sahte resimlerle beslediğini anlayabilirsiniz. Ben açıkçası NASA çalışanlarının bu fotoğrafları hazırlarken çok eğlendiklerini düşünüyorum. Hele ki yayınlanan Plüto fotoğrafını görünce insanların aklıyla nasıl alay ettiklerini düşünüyor insan. Yani şaka gibi. Önünüze bunu koyuyorlar ve siz bunun gerçek olduğuna inanıyorsanız gerçekten ya çok iyi niyetlisiniz arkadaşlar. Gerçekten çok iyi niyetlisiniz. Yani başka bir kelime kullanmak istemiyorum ama iyi niyetlisiniz yani. <laughs> Ama dediğim gibi bildiğiniz bazı şeyleri baştan öğrenmeniz gerekiyor. Öğrendiklerinizi gözlemlerinizle karşılaştırmalısınız ve NASA ve diğer tüm uzay ajanslarının size sunduğu bu Photoshop resimleri sorgulamalısınız. O zaman az önce iddia ettiğiniz gezegen tarifi ile gerçekteki gezgin yıldızların aynı şeyler olmadığını çok açık şekilde algılayabilirsiniz.